Merhabalar, seri 1 bölüm 23 ile devam ediyoruz. Köklü sayıları tanımak ve köklü sayıların mantığını kavratmak adına hazırlamış olduğumuz alıştırmalar ile devam edelim ve birinci alıştırma ile başlayalım. 625 sayısı 25'in karesidir ve kökün derecesi burada 2'dir. Görünmeyen 2 var diyoruz. Kök dışına çıkma olayı şu şekilde oluyor. 25'in üssü pay kısmına yazılır. Kökün derecesi ise payda kısmına yazılır. 2 bölü 2'den 25 üzeri 1 olur ve buradan bizim cevabımız 25 olur. Kısaca 400 sayısı 20'nin karesi olduğu için kök dışına 20 olarak çıkar. 289 17 olarak çıkar. 121 11 olarak çıkar. 64 8 olarak çıkar. 9 3 olarak çıkar. 196 14 olarak çıkar. 576 24 441 21 36 6 25 5 olarak dışarı çıkar diyoruz. 324 18'in karesi olduğu için kök dışına 18 olarak çıkar. 225 15 olarak çıkar. 144 12 169 13 100 10 49 7 256 16 529 23'ün karesi olduğu için kök dışına 23 olarak çıkar. 361 19'un karesi olduğu için kök dışına 19 olarak çıkar. 484 22'nin karesi olduğu için kök dışına 22 olarak çıkar. Bir sayısı kök dışına 1 olarak çıkar. Sayıları kök dışına çıkarma. Kök 24. 24 sayısının asal çarpanlarını bulalım. 2'ye böl 12, 2'ye böl 6, 2'ye böl 3, 3'e böl 1. Çift olanları paket yap ve bir tanesini al. Diğerlerinin çifti olmadığı için aynı şekilde kalır. Bizim aldığımız 2 sayısı kök dışına yazılır. Alamadığımız 2 ve 3'ün çarpımı ise yani 6 kök içine yazılır. Kök 48'i yapalım. 48'in asal çarpanlarını bulalım. 2'ye böl 24, 2'ye böl 12, 2'ye böl 6, 2'ye böl 3, 3'e böl 1. Ne yapıyoruz? Çiftleri paket yapıyoruz. Bir tanesini alıyoruz. Çiftleri paket yaptık. Bir tanesini aldık. Aldıklarımızı çarptık. 2 çarpı 2'den 4 olur. Alamadığımız 3 sayısı ise kök içinde kalır ve 4 kök 3 olur. Kök 72 sayısını yapalım. Kök 72 sayısının asal çarpanlarını bulalım önce. 2'ye böl 36, 2'ye böl 18, 2'ye böl 9, 3'e böl 3, 3'e böl 1. Çiftleri paket yapalım. Paket yap, al diyoruz. Paket yap, al, aldıklarını çarp. 2 çarpı 3, 6. Dışarı yazılır. Alamadığımız 2 sayısı ise kök içine yazılır ve 6 kök 2 olur. Kök 108'i bulalım. 108'in asal çarpanlarını buluyoruz. 2'ye böl 54, 2'ye böl 27, 3'e böl 9, 3'e böl 3, 3'e böl 1. Çift olanları paket yapalım. Bir tanesini alalım. Çift olanları paket yaptık. Bir tanesini aldık. Aldıklarımızı çarpalım. 2 çarpı 3'ten 6. Alamadığımız sayı kök içinde kalır ve 6 kök 3 olur. Kök 96'yı yapalım. 96 sayısının asal çarpanlarını bulalım. 2'ye böl 48, 2'ye böl 24, 2'ye böl 12, 2'ye böl 6, 2'ye böl 3, 3'e böl 1. Çiftleri paket yapalım. Bir tanesini alalım. Çiftlere paket yaptık. Bir tanesini aldık. 2 ve 3'ün çifti olmadığı için almıyoruz. Aldıklarımızı çarpalım 4. Alamadığımız sayıları çarpalım 6 ve kök içine yazılır. 4 kök 6 olur. Kök 200. Kök 200'ü pratik olarak yapalım. 200 sayısı 100 çarpı 2'dir. 100 kök dışına 10 olarak çıkar. 2 kök dışına çıkamaz ve 10 kök 2 olur. Aynı mantık ile kök 300'ü yapalım. 300 sayısı 100 çarpı 3 eşittir. 100 sayısı kök dışına 10 olarak çıkar ama 3 kök dışına çıkamaz. Buradan bizim cevabımız 10 kök 3 olur. Kök 147'yi yapalım. Kök 147 sayısı 49 çarpı 3'tür. 49 sayısı kök dışına 7 olarak çıkar. 3 kök dışına çıkamadığı için içeride kalır ve cevabımız 7 kök 3 olur. Kök 192 yapalım. 192'nin asal çarpanlarını bulalım. 2'ye böl 96, 2'ye böl 48, 2'ye böl 24, 2'ye böl 12, 2'ye böl 6, 2'ye böl 3, 3'e böl 1. Çiftleri paket yapalım. Bir tanesini alalım. Çiftlere paket yaptık. Bir tanesini aldık. Çiftlere paket yaptık. Bir tanesini aldık. Aldıklarımızı çarpalım. 2 çarpı 2 4, 4 çarpı 2 8. Alamadığımız sayı içeride kalır ve 8 kök 3 olur. Şimdi ise kök 250'yi yapalım. 250 sayısı 25 çarpı 10'dur. 25 kök dışına 5 olarak çıkar. 10 ise çıkamaz ve cevabımız 5 kök 10 olur. Geldik bilindik sayılara. Tabi matematikte böyle bir başlık yok. Köklü sayıların daha kolay yapılabilmesi için böyle bir başlığı biz kendimiz türettik. Peki nasıl oluyor? Bize kök 12 bu şekilde verilmiş olsun. Ben 12 sayısının 4 çarpı 3 olduğunu bilirsem 4'ü direkt dışarı çıkartırım ve 2 kök 3 olur. 18 sayısının yerine 9 çarpı 2 yazarsam 9 kök dışına 3 olarak çıkar, 2 kök içinde kalır. 20 sayısının 4 çarpı 5 olduğunu bilirsem 4'ü dışarı 2 olarak çıkartırım ve 2 kök 5 olur pratik bir şekilde. 24 sayısının 4 çarpı 6'ya eşit olduğunu bilirsem 4'ü dışarı çıkartırım 2 olur ve 2 kök 6 olur. 32 sayısının 16 çarpı 2 olduğunu bilirsem 16'yı kök dışına çıkartırım 4 olur ve 2 içeride kalır. 40 sayısı 4 çarpı 10'dur. 4 kök dışına 2 olarak çıkar ve 2 kök 10 olur. 48'in 16 çarpı 3 olduğunu bilirsek 16'yı kök dışına 4 olarak çıkartırız ve içeride 3 kalır ve 4 kök 3 olur. 54 sayısının 9 çarpı 6 olduğunu bilirsem 9'u dışarı çıkartırım, 3 olur. 3 kök 6 olur. Yani uğraşmadan, çok işlem yapmadan pratik bir şekilde yapabiliriz. 60 sayısının 4 çarpı 15 olduğunu bilirsem 4'ü kök dışına 2 olarak çıkartırım ve 2 kök 15'i bulurum. Ya da 72 sayısının 36 çarpı 2 olduğunu bilirsem 36'yı kök dışına 6 olarak çıkartırım ve 6 kök 2'yi hızlı bir şekilde bulmuş olurum. 80'in 16 çarpı 5 olduğunu bilirsem 16'yı direkt dışarı 4 olarak çıkartırım ve 4 kök 5 olarak bulurum. Yine karşımıza en çok çıkan sayılarla devam ediyoruz. Sizler devamlı bu sayıları göreceksiniz soru çözerken. 96 16 çarpı 6'dır ve 16 kök dışına 4 olarak çıkar ve 4 kök 6 olur. 108 sayısı devamlı karşımıza çıkar. 36 çarpı 3'tür. 36 kök dışına 6 çıkar ve 6 kök 3 olur. 120 sayısı 4 çarpı 30'dur. 4 kök dışına 2 olarak çıkar ve 2 kök 30 olur. 125 25 çarpı 5'tir. 25 kök dışına 5 olarak çıkar ve 5 kök 5 olur. 150 sayısı 25 çarpı 6'dır. Ben 25 çarpı 6'nın 150 olduğunu bilirsem 25 kök dışına 5 olarak çıkartırım ve 5 kök 6'yı direkt olarak bulabilirim. 180 36 çarpı 5'tir. 36 kök dışına 6 olarak çıkar ve buradan 6 kök 5 olur. 200 100 çarpı 2'dir. 100 kök dışına 10 olarak çıkar ve 10 kök 2'yi direkt olarak buluruz. 240 sayısı 16 çarpı 15'tir. 16 kök dışına 4 olarak çıkar ve 4 kök 15 olur. 250 sayısı 25 çarpı 10'dur. 25 kök dışına 5 olarak çıkar ve cevabımız 5 kök 10 olur. 300 nedir? 3 çarpı 100'dür. 100 kök dışına 10 olarak çıkar ve 10 kök 3 olur. 480 sayısı 16 çarpı 30'dur. 16 kök dışına 4 olarak çıkar ve cevabımız 4 kök 30 olur. Bunlar köklü sayılarda en çok çıkan sayılardan oluşmakta. Bu sayıları ezberlediğimiz zaman bu şekilde köklü sayıları çok çok kolay bir şekilde yapabiliriz. Bundan sonrakiler zaten anlatacağım şeyler formüller olacak. İşte köklü sayılar bu şekilde daha da pratik olmakta. Kökün derecesi 3, sayımız 64. 64 sayısı 4 üzeri 3 eşittir ve kökün derecesi burada 3. Kök dışına çıkarken kökün içinde bulunan sayının üssü pay olarak yazılır. Kökün derecesi ise payda olarak yazılır. 3 bölü 3 1'dir. Cevabımız buradan 4 üzeri 1 yani 4 olarak çıkar. Yine kökün derecesi 3, sayımız 125. 125 sayısı 5 üzeri 3'tür. Derecemiz 3. Sayının üssü pay olarak yazılır. Sayının derecesi payda olarak yazılır. 3 bölü 3 1'dir. 5 üzeri 1 ise 5'e eşittir. Kökün derecesi 3, sayımız 81. Biz 81'i 3 üzeri 4 olarak yazabiliriz ve derecemiz burada 3. Sayının üssünü derecesine benzetirsek 3 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 1 olur ve derecemiz burada 3. 3 üzeri 3 sayısı kök dışına çıkarken sayının üssü 3 sayısı derecesine bölünür. 3 bölü 3 1, yani 3 üzeri 1 kökün derecesi 3 olacak ve içinde kalan sayımız ise 3 olur. Kökün derecesi 4, sayımız 16. 16 nedir? 16 sayısı 2 üzeri 4'tür. Direkt pratik olarak yapalım şimdi. 4 ile derecesi aynı olduğu için kökü götürür ve 2 olarak cevabımız çıkar. Dördüncü dereceden kök içinde 243 sayısı verilmiş. 243 sayısı 3 üzeri 5'e eşittir. Ne yapıyoruz bu tür sorularda? Sayının üssünü derecesine benzetiyoruz. Yani 4'e benzetiyoruz. Bu yüzden 3 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 1 olur. Sayının üssü ile derecesi eşit olduğu için 3 üzeri 4 kök dışına 3 olarak çıkar ve derecemiz yine 4, 3 üzeri 1 yani 3 kök içinde kalır diyoruz. Devam ediyoruz. Kökün derecesi 3, sayımız 250. 250 sayısı 125 çarpı 2'dir. 125 sayısı 5 üzeri 3'e eşittir çarpı 2. Kökün derecesi 3. 5 üzeri 3 kök dışına çıkarken sayının üssü kökün derecesine 3'e bölünerek çıkardı. Çarpı kökün derecesi 3 ve içeride kalan sayımız 2. 3 bölü 3 1'dir. Buradan 5 çarpı 3. dereceden kök 2 olarak çıkar. Dördüncü dereceden 625. 625 sayısı 5 üzeri 4 eşittir ve 5 üzeri 4 kök dışına sayının üssü derecesi olan 4'e bölünerek dışarı çıkardı. 4 bölü 4 1'dir ve 5 olarak dışarı çıkmış olur. Üçüncü dereceden kök 512 verilmiş. 512 sayısı 2 üzeri 9'dur. Kökün derecesi 3. 2 üzeri 9 dışarı çıkarken sayının üssü yani 9 kökün derecesine bölünerek dışarı çıkardı. 9 bölü 3 3'tür. 2 üzeri 3. 2 üzeri 3 ise 8'e eşittir. Dördüncü dereceden kök 64. Derecemiz 4. 64 sayısı 2 üzeri 6'dır. Burada yapmamız gereken sayının üssünü 6'yı kökün derecesine benzetmeliyiz. 4'e benzetmek için 2 üzeri 4 çarpı 2'nin karesi şeklinde yazabiliriz. 2 üzeri 4 dışarı çıkarken sayının üssü derecesine bölünürdü. 4'e bölünürdü. Çarpı diyoruz. Kökün derecesi 4. İçeride kalan sayımız ise 2'nin karesi. 4 bölü 4 1'dir. 2 çarpı 4. dereceden 4 olarak cevabımız çıkmış olur. 4. dereceden 512. 512 sayısı 2 üzeri 9'a eşittir. 2 üzeri 9'u ise biz 2 üzeri 8 çarpı 2 üzeri 1 olarak yazabiliriz. Neden? Çünkü derecenin katı haline getirdik. 2 üzeri 8 kök dışına çıkarken sayının üssü 8 kökün derecesine bölünürdü. Çarpı diyoruz. Kökün derecesi 4 ve içeride kalan sayımız 2 üzeri 1 2. 8'i 4'e böldük 2. 2'nin karesi çarpı 4. dereceden kök 2. 2'nin karesi 4 olur. 4 çarpı okuyalım. 4. dereceden kök 2 olarak cevabımız çıkmış olur. Devam ediyoruz. Köklü sayıyı üslü sayıya çevirme nasıl çeviriyoruz? Beraber bakalım. Kök 32. Hiçbir şey yoksa kökün derecesi 2 idi. 32 sayısını biz 2 üzeri 5 olarak yazabilirdik. Derecemiz 2. Kök dışına çıkarken sayının üssü yani 5 kökün derecesi olan 2'ye bölünerek çıkardı ve 2 üzeri 5 bölü 2 olarak üslü sayı olarak yazmış oluruz. Kökün derecesi 3, 512. 512 kaçtı? 512 2 üzeri 9'du. Derecemiz kaçtı? 3'tü. Dışarı çıkarken nasıl çıkardı 2 üzeri 9? Üssü yani 9 derecesine bölünürdü. Derecesini payda olarak alıyoruz ve buradan 2 üzeri 9 bölü 3'ten 3, buradan da 8 olarak çıkar. 100 sayısı normalde dışarı nasıl çıkardı? 10 olarak. 100 sayısı 10'un karesiydi. Görünmeyen 2'miz var. 10'un karesi dışarı nasıl çıkar diyoruz. Sayının üssü yani 2 kökün derecesine bölünürdü. 2'ye bölünürdü. 2 bölü 2 1 ve cevabımız 10 üzeri 1 olarak çıkar. Devam ediyoruz. Derecemiz 2. 256 ise 16'nın karesiydi. 16'nın karesi dışarı nasıl çıkardı? 16 üzeri 2 bölü kökün derecesi ise paydaya yazılırdı. Buradan ise 2 bölü 2 1'dir ve 16 olarak çıkmış olur. Devam ediyoruz. Kökün derecesi 4. 64 sayısı 2 üzeri 6'dır. Dışarı nasıl çıkardı? 2 üzeri 6 sayının üssü derecesine bölünürdü. Buradan 2 üzeri 6 bölü 4 olarak çıkar. Sadeleştirirsek 2'ye böl 3, 2'ye böl 2 olarak çıkar. Devam edelim. Bu sefer derecemiz 3, sayımız 64. 64 sayısı nedir? 64 sayısı 2 üzeri 6'dır. 2 üzeri 6 dışarı nasıl çıkar? 2 üzeri sayının üssü derecesine bölünür. Bu yüzden 2 üzeri 6 bölü 3'ten 2 yani 4 olarak çıkar. 125 derecemiz görünmeyen ne var diyoruz burada? 2 var diyoruz. 125 sayısı 5 üzeri 3'tür. Üslü sayı olarak yazarsak 5 üzeri üst pay kısmına yazılır. Derecesi ise payda kısmına yazılırdı. 5 üzeri 3 bölü 2 olarak çıkar. Devam ediyoruz. Derecemiz 3. 243 ise 3 üzeri 5'e eşittir. Kök dışına ise 3 üzeri 5 bölü 3 olarak çıkar. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.